Şimdi G harfi ile ilgili bir metin okuyacağım. Benim metinde okuduklarımı siz resme bakarak hayalinizde canlandırın. Metnimizin adı Gözlük. Gözlük. Giray bir gün eline gazete aldı. Gazeteyi okumak istedi. Yazıları iyi göremedi. Babasına yazıları göremiyorum dedi. Babası Giray'ı göz doktoruna götürdü. Doktor Giray'ı muayene etti. Giray'ın gözlük takması gerekiyordu. Babasıyla gözlükçüden gözlük aldılar. Artık çok güzel görüyordu. Bol bol dergi, gazete okudu. Şimdi okuduğum gözlük metnini kalemle takip ederek okuyalım. Ben kalemle takip ederek okuyacağım. Siz de dinleyin. Gözlük. Giray bir gün eline gazete aldı. Gazeteyi okumak istedi. Yazıları iyi göremedi. Babasına yazıları göremiyorum dedi. Babası Giray'ı göz doktoruna götürdü. Doktor Giray'ı muayene etti. Giray'ın gözlük takması gerekiyordu. Babasıyla gözlükçüden gözlük aldılar. Artık çok güzel görüyordu. Bol bol dergi, gazete okudu. Şimdi metnimizi kalemle takip etmeden tekrar okuyalım. Ben sesli bir şekilde okurken siz de bakarak takip ederek dinleyin. Gözlük. Giray bir gün eline gazete aldı. Gazeteyi okumak istedi. Yazıları iyi göremedi. Babasına yazıları göremiyorum dedi. Babası Giray'ı göz doktoruna götürdü. Doktor Giray'ı muayene etti. Giray'ın gözlük takması gerekiyordu. Babasıyla gözlükçüden gözlük aldılar. Artık çok güzel görüyordu. Bol bol dergi, gazete okudu. Şimdi de okuduğumuz metni kendiniz bakarak sesli bir şekilde okuyun.